Bakayım bunu. İnsan kalbinde ilim de nurdur. Allah'ı anmayan kalp yüktür. Kalp temiz ise ruh beraktır. Kendini bilmez, biler mi halık? İnsan kalbinde ilim de nurdur. Zikirsiz sözler ne eyleyim? Yerinde değerlidir her şeyin. Ne eyler ibadetsiz gecenin? İnsan kalbinde ilim de nurdur. His edilir, hakikattır bildim. Bilir marufetullah acizim. Ben de yaratana hep yalvardım. İnsan kalbinde ilim de nurdur. Gökçeoğlu değerlidir şanın. Değersizdir geçmişse zamanın. Kader izlenir, işlenir zaman. İnsan kalbinde ilim de nurdur. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor.